AK Parti Muğla Milletvekili Yelda Erol Gökcan, Muğla'nın bu yıl turizmde altın yılını yaşadığını söyledi. Bir dizi ziyaret için Bodrum'a gelen AK Parti Muğla Milletvekili Yelda Erol Gökcan şunları söyledi.
Az önce Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndan da verileri aldık. Muğla'da gerek hava yolu gerekse deniz yoluyla, limanlar aracılığıyla aldığımız verilere göre 3,5 milyonun üzerinde turist Muğla'ya geldi bu sene. Yani turizmde altın yılını yaşıyoruz. Yerli turist anlamında da baktığımızda toplamda 5 milyonun üzerinde turist bu sene Muğla'ya gelmiş. Bu Muğla açısından önceki yıllara baktığımızda gerçekten çok büyük bir rakam, çok güzel bir rakam. Bir Muğlalı olarak, bir Muğla milletvekili olarak da turizmin altın çağını yaşaması bizleri oldukça sevindirdi. Tabii turizm çok önemli, çok özel. Yerli ve yabancı turistlerimiz Muğla'ya geliyor. Bodrum'da biliyorsunuz geçtiğimiz yıllarda Bodrum Kalesi ve Müzesi restore edilmişti. Sizler de biliyorsunuz. Bodrum Kalesi restore edildikten sonra bu sene 400 bin ziyaretçi kabul etmiş. Az önce aldığımız rakamlara göre özellikle yurt dışından gelen turistler ve Amerikalıların çok büyük ilgisini çekmiş. Bodrum Kalesi ve Müzesi bu sene 400 bin ziyaretçiyle bir rekor kırdı. Yine Muğla geneline baktığımızda özellikle ören yerleri ve müzelere de 1 milyonun üzerinde vatandaşımızın ziyaret ettiğini aldık. Bu gerçekten çok büyük bir rakam. Yani Muğla sadece deniz, güneş, turizm değil, tarihi yerler ve ören yerlerine vatandaşlarımızın ilgisi de oldukça yüksekti. Bu da aslında memleketimizin ne kadar özel bir yer olduğunu gösteriyor. Tabii bu kadar yerli ve yabancı turistimiz geliyor Bodrum'a. Peki Bodrum buna hazır mıydı bu sene? Tabii ki her zamanki gibi hazır değildi. Özellikle bunu da altını çizmek istiyorum. Çünkü dışarıdan gelen vatandaşlarımızın yerli ve yabancı turistlerimiz en çok Bodrum'da bu sene trafikten çok şikayet etti. Şehir merkezindeki o trafiğin yoğunluğundan, yolların o bozukluğundan çok şikayet etti. Gerçekten Bodrum'a ve turizme yakışmayan görüntülere maalesef sebep oldu. Bir de biliyorsunuz Bodrum'da yaşanan içme suyu sıkıntısı. Yazın çok sık bir şekilde biliyorsunuz sular kesildi. İçme suyu sıkıntısı yaşandı. Hatta bazı mahalle muhtarlarımız özellikle vatandaşlarımızdan, orada yaşayan vatandaşlarımızdan o kadar çok şikayet aldılar ki muhtarlarımız tankerlerle mahallesindeki sakinlere su taşıdılar. Yani bu anlamda ne Muğla Büyükşehir Belediyesi ne de Bodrum Belediyesi üzerine düşeni yapmadı. Her zamanki gibi sınıfta kaldılar.
Bunun da özellikle altını çizmek istiyorum. Çünkü burası Bodrum, burası Muğla, yeryüzü cenneti ve bir marka ilçeden bahsediyoruz. Ama hala içme suyu problemlerinin olması, hala trafik probleminin olması, hala yolların delik deşik olması buraya gelen yerli ve yabancı turistleri gerçekten illallah ettiriyor. Bunu da en kısa zamanda inşallah önümüzdeki yaza kadar tamamlarlarsa belediye başkanlarımız, buraya gelen turistlerimiz de buradan güzel bir şekilde ayrılırlar diye düşünüyorum.